Hayırdır dayıcığım? Sen kimsin?
Babanı çağır gelsin.
Ney?
Babanı çağır gelsin.
Nurullah amcayı çağır diyor.
Onu anladık lan hıyar. Niye babam istiyorsun sen? Ben onu soruyorum.
Onunla konuşacaklarım var.
Sen bana anlat. Babamı falan boş ver. Ben hallederim senin işini.
Çol çocukla muhatap olmam ben. Muhatabımla muhatap olurum.
Al bak. Gördün mü? Çağırdım babamı. Şimdi bunu anlat.
Son defa söylüyorum. Bana babanı çağır. Biriniz de bana sade dem çay getirsin.
Lan oğlum. Gidin lan çağırın babamı. Ne derdi varmış bu manyağın o çözsün. Hadi lan.